Ertan ve Asya ayarladıkları gibi çıkmayan DNA sonuçları karşısında hayrete düşer. Bu durum Hidayet'i çok sevindirir. Beklediği kızına kavuşmuştur artık. Hidayet'in çocukları ise durum tam tersidir. Bu aile içinde bir savaş ilanı demektir. DNA sonucu Ertan'ın değiştirdiğini düşünen Asya kıyameti koparır. Oysa Ertan'ın da durumdan haberi yoktur. Üstelik kim değiştirdiyse kurdukları oyundan da haberdardır. Asya ve Ertan DNA sonucunu değiştiren kişiyi bulmak zorundadır. Ama yol ikisinin de tahmin edemeyeceği bir durakta sonlanır. Öte yandan Asya, Taha'nın işlediği suçun sonuçlarıyla da yüzleşir. Eyüp'ten gelen yeni tehdit ve teklif ile sarsılır. Ona sunulan karanlıkla tek başına savaşan ve çıkışsız kalan Asya, Ertan'dan yardım ister. Fakat Ertan'ın dünyası Hidayet'in gönderdiği hediye ile çoktan altüst olmuştur. Ertan bir yol ayrımındadır. Ya Hidayet'in emrini yerine getirip elini kirletecek ya da bu durumu lehine çevirecek bir çözüm bulacaktır. Kurdukları oyun Ertan ve Asya'yı yutmak üzeredir. İkisi de çıkışsız bir yola girmiştir. Verdikleri kararla çıkışı bulacaklar mıdır?